Evet, bugünkü konumuz basit tabloları okuma ve yorumlama. Birinci soruya bakalım. Diyor ki yukarıdaki tabloda okul kantininde satılan simit sayısı gösterilmiştir. Hangisi yanlıştır diye bizlere soruyor. İlk önce tabloya bakıyorum. Pazartesi günü kırk iki, Salı kırk beş, Çarşamba elli dört, Perşembe elli bir, Cuma kırk. Şimdi ben burada ilk önce şıkları okuyacağım. Daha sonra şıklarda okuduklarımı tablolarda bulmaya çalışacağım. Bulamadıklarım yanlış olacak. En az simit cuma günü satılmıştır. Cuma'ya bakıyorum. kırk. Diğerlerine bakıyorum. Evet, bu doğru. En az simit cuma günü satılmış. En çok simit çarşamba günü satılmıştır diyor. Çarşamba gününe bakıyorum. <clears throat> elli dört simit satılmış. Doğru mu? Evet, doğru. Pazartesi günü salı günü kadar simit satılmıştır. Hayır, pazartesi günü salı gününden eksi üç tane simit satılmıştır. Bizim doğru cevabımız C şıkkı. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Yine bir tablo sorusu. Bize diyor ki yukarıdaki tabloda bir ilin otuz gün boyunca hava durumunu göstermiş. <clears throat> dört tane yan yana ve bunları ortadan kesen bir çentik gördüğümüz zaman bu bize beş günlük bir <clears throat> gün olduğunu söylüyor. Yani burası beş günlükmüş. Hangisi doğrudur diyor. <clears throat> Şimdiki sırayla şıklardan gidiyorum. Hava altı gün güneşli geçmiştir diyor. Bakın burası beş günlüktü. altı, yedi, sekiz. Kaç gün güneşli geçmiş bizim? altı gün değil de sekiz gün güneşli geçmiş. A şıkkımız yanlış. Hava sekiz gün yağmurlu geçmiştir diyor. Bakıyorum beş. Burası beşi denk geliyordu. altı, yedi. sekiz gün yağmurlu geçmiştir diyor. Hayır, yedi gün yağmurlu geçmiştir. Hava on beş gün bulutlu geçmiş. Zaten burası beşti. beşe denk geliyordu. beş, beş, beş. Topladığım zaman on beş. Yani on beş gün e, bulutlu geçmiş. Bizim doğru cevabımız C şıkkı. Zaten bize de doğru cevabını soruyordu. <clears throat> Evet, yukarıdaki şekil grafiğinde bir sınıftaki öğrencilerin sevdikleri spor dalları gösterilmiştir. Sıklık tablosunu soruyor bize. Biz şimdi zaten burada ne diyor bize? Her şekil üç kişiyi göstermektedir. Biz bir top gördüğümüz zaman yanına üç yazacağız. üç yazacağız. üç yazacağız. üç yazacağız. üç. Futboldan o futbolu seven kaç tane kişi varmış? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Futbolu seven on beş kişi varmış. Zaten şıklar direkt çıktı. Biz yine de bir bakalım. Basketbolu seven üç, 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 üç. Basketbolu seven de bizim on sekiz kişimiş, kişi varmış. Ee, handball üç, üç daha altı. altı kişi varmış. Bize hangi şıkkı gösteriyor? Doğru cevabımız B şıkkını gösteriyor.
<coughs> Sorumuzu okuyoruz. Yukarıdaki çetele tablosunda Serkan'ın üç günde sattığı simit sayısı gösterilmiştir diyor. Bize sıklık tablosunu soruyor. E ne yapacağız? Sayacağız. Yanına yazacağız. Daha sonra şıklarda bulacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şu zaten bağladığım zaman beş değildi. on, on beş, on altı, on yedi. Cuma günü on yedi tane simit satmış. Cumartesi günü beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane simit satmış. Pazar günü beş, on, on beş. on beş tane simit satmış. Ben şıklara bakıyorum. Hangisinde var? Cuma günü on yedi, Cumartesi günü on sekiz, Pazar günü ise on beş. C de gitti. Bizim doğru cevabımız A şıkkı.